Evet, şu an işlemimiz başladı. Fiorino üzerinde bir deneme yapıyoruz. H dört takıyoruz. Hem kısalar hem uzunlar için. Evet ustam.
Evet. Kanal yatakları çok rahattır bunların. Basittir geçirmesi. Işık hüzmelerin daha aydınlık olsun diye daha kuvvetlidir diğer ampullerden. Evet, şu anda yatağına geçirdik. İki tane tırkısı var. Onları yatağına geçiriyoruz. Kitlemesi için.
Markamız İnwells'tir.
Aynen. Tırnaklarımızı da geçirdik.
Diğer farımızı taktık.
Bir soketimiz kaldı. Soketimizi takıyoruz üçlü. Şöyle gösterebilirim. Üçlü soket. Ayakları var bunun. Geçti. Olay bitmiştir, bu kadar.
Ha, şimdi deneyeceğiz.
Şu anda deneyeceğiz. Ben direksiyon başına geçiyorum.
Tamam ustam. Uzun, kısa. Tamam, çok iyi. Evet. Bir daha yakalım.
Aydınlatmasına da bakabiliriz. İçeriye doğru aydınlatmayı görebilirler. Gündüz bu.
Evet.
Öğlen vakti.